İsmin?
Hızır Çakırbeyli.
Mesleğin ne?
Babayım.
Bu neymiş lan böyle? Buyur birader.
Buyur kanka.
Ey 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 sakin.
Buyur birader.
Kopernik pizzadan geldim abi.
Kopernik ne birader?
Kopernik, Kopernik.
Kopernik mi?
Aa.
O ne amına
Bak bak. Bak.
Bakayım birader. Oo.
Uy uy.
Vay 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 vay.
Hadi eyvallah.
Lan oğlum. Reis ters yön. Eyvallah. Adamı indirelim mi lan?
Gelin direkt.
Oo, iyi misin reis? Adam kötü çarptı ya, adam kötü.
İyi misin kanka?
Ey ey.
Reis vallahi kötü çarptın ya.
Hı hı.
Oğlum, taşak mı geçiyorsun?
İyiyim iyiyim.
Ha tamam.
Şunu sen bir alsana be. Al şu arkadaşı.
Ne?
Reis gel buraya, gel buraya, buraya gel.
Efendim?
İn bakayım sen, in bakayım aşağıya.
Ey ey olmaz.
Oğlum lan!
<laughs>
Amına koyayım, sen kimsin lan benim dediğim? Reis bu adam nasıl kaçtı bizden ya? Kaçamaz ki, iki kişiydik biz değil mi?
Harbi ya nasıl?
Reis bu saatten sonra takımız sıkıntı yok. O reis de radyoyu götünden çıkarttı galiba.
Harbi ya nereden çıkarttık?
Ya ben gördüm, götü genişti onun, sıkıntı yok.
Aa.
Bir metre genişliğindeydi ya, sıkıntı yok reis. Şimdi benim anlamadığım bu dallama nereye kayboldu?
İyi iyi. Dur hocam yavaş.
Ya ne yapıyorsun?
Yavaş yavaş.
Ne yapıyorsun lan?
Ya Bey, kusura bakmayın da burası giriş yalnız.
Oh, pardon hocam pardon.
Dikkatli sürün.
Pardon da burası giriş yalnız.
Evet doğru söylüyorsunuz. Siz de hatalı fark etmişsiniz.
Evet.
Lütfen özgürlüğünüzü çeker misiniz?
Yavaş gelsin.
Ya ben yavaş geliyorum zaten. Araba zaten kötü durmadı. Ters yön burası.
Araç yavaş yavaş.
Oradan çekilin.
Ben uyarımı yapıyorum.
Tamam. Çekil.
Abi. Birader ters yön, ters.
Ters yön hocam.
İlerle. Yürü lan.
Ne diyorsun lan?
Oğlum.
Oğlum hayır, in lan arabadan, in lan arabadan.
Arabadan Gel buraya, buraya gel.
İn lan. Gel gel, gel lan buraya, gel gel. Gel.
Lan Ermeni, in lan arabadan. Adam sen in amına koyayım.
Uzaklaş.
Al Kopernik bize geldi.
Abi, abi.
Kopernik.
Kaç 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 kaç. Abi.
Bin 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 bin. Adamda silah vardı amına koyayım. Onu öldürüp soyalım amına koyayım, tamam mı? Dur şu yavşak.
Tamam.
İlk şu yavşağı halledelim de. Lan Dominik Pizza buraya gel. Amına koyayım.
Oğlum.
Pizzacısı. Ananı sikeyim.
Aa!
Sıkıntı yok.
Aa!
Sıkıntı yok. Araba Araba titanyumdan yapılmış.
Hocam yavaş ya.
Sıkıntı yok. Reis.
Kopernik pizza sola döndü.
Vay benim kardeşim be. Reis be.
Sürsene lan aracı.
Reis. İnsene bu arabadan sen be.
Hayırdır lan?
Ne diyorsun lan? Amına kodumun topu senle.
Hayırdır in lan araba, in lan arabadan. İn lan.
Lan.
İn lan arabadan.
Çok çok çok.
Lan bak sizi öldürürüm ha.
Ne diyorsun lan sen?
Öldürürüm mü? Sağa çek, sağa çek.
Ne diyorsun lan?
Öldürürüm mü?
Kimi öldürüyorsun lan sen? Top. Götün yigirse sağa çek.
Bekle.
İn arabadan, sen kimi öldürüyorsun birader?
İn arabadan, sağa çek.
O telefonu götüne sokarım senin. O telefonu bırak.
Alo. Kerem,
Bırak o telefonu. Alparslan'ı da sikerim. Seni de sikerim. İn arabadan in.
Kardeşim.
Arabadan in. Sen kimi öldürüyorsun lan? İn arabadan, in in.
Gel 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 gel.
Gel gel. Başka yere götürecek adam.
Dur amına koyayım, Dominik pizzasına gidelim ilk. Bir sürü düşmanımız var reis, sıkıntı yok ya.
Harbi ya.
Bu kim lan? Aa!
Adam mısın?
Aa! Ne yapıyorsun kardeşim sen?
Aa!
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Adam mısın?
Ya memurum ben bundan şikayetçiyim bak.
Amacınız ne?
Adam mısın lan sen?
Bak memurum ne diyor ya? Duyuyor musunuz?
Duydum.
Adam geliyor arkadan çarpıyor ya.
Sizi öldüreceğim diyor, tehdit ediyor.
Tehdit ediyor. Tamam. Kişinin aracını bir daha gördüğümüzde işlemi başlatacağız.
Hayır adam bak bak bak.
Geldi geldi. Geldi hocam, geldi geldi.
Lan!
Sıcak
Araçtan iner misiniz beyefendi?
Buyurun.
sıcak pizza.
Araçtan
Hem bu benim arabam. Sen benim arabamı nasıl çalıyorsun?
Beni takip edin.
Benim arabam lan bu.
3 kişi.
Nasıl senin araban?
Lan bak aracımı çalıyor memur.
Hop!
Memur bey pardon yanlışlıkla vurdum. Aracımı ver lan.
Araçtan inin lütfen.
İneceğim park
Araçtan inin.
Aracımı ver.
Araçtan iniş sağlayın arkadaşlar.
edeceğim, park edeceğim, park edeceğim.
Araçtan in, araçtan.
Aracımı ver dedim.
Park etme yok.
Benim bu.
Beni takip edin. Hayır.
Nasıl senin araban?
Araçtan inin.
Araçtan in. Araçtan in.
Araçtan in.
Tamam bir dakika dur aracı kenara çekeceğim.
Araçtan in.
Piş.
Arkadaşlar.
Atla atla.
Kaçır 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 kaçır.
Gidek gidek gidek.
<laughs> Eyvallah reis, bas bas.
Ne demek ne demek? Şakacı.
Oo, sıkıntı yok reis.
Oo, tamam tamam hadi takılın takılın.
Bas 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 bas, sıkıntı yok, sıkıntı yok reis.
Bak Kopernik pizza yapmayın onu, ayıp oluyor ha.
Reis hani içerik çıksın, bir şeyler yapalım anlarsın ya. YouTube fivemsel sıkıntı. Reis, sıkıntı yok. Oo dön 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 dön.
Anladım anladım. Döneyim.
Dön reis, bas bas abi, bas abi, bas abi.
Kopernik pizza. Yetişeceğiz şimdi bak size.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Oo dur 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 dur.
Buyurun Kopernik pizza memnuniyetle getirdi.
Hayırdır lan sen? Ha?
Kavga etmeyin, kavga etmeyin, kavga yok.
Ne diyorsun lan sen? Amına.
Kavga yok, kavga yok, kavga yok. Değil mi?
Beyler ayrılın.
Hayır hayır, hayır hayır.
Ayrıl. Ayrıl.
Lan. Lan sen kimsin?
Tekrar sor.
İn aşağı in.
Sen nasıl çarpıyorsun abi? Nasıl çarpıyorsun?
İn.
Sana ne? Nasıl çarpıyorsun arabama?
Tamam gel gel. Gel.
Allah! <laughs> Aa! <laughs> Allahu Ekber!
Ananı sikeyim.
Ne yaptım ben? Ben ne yaptım?
Helal kanka.
Ne yaptım ben? İyi misiniz? Reis iyi misin?
İyiyim kanka.
Reis iyi misin? Ne yaptım ben ya? Ne yaptım ben? Aa!
Ananı sikeyim.
Dur geliyorum.
Yes, I do the cooking, yes, I do the cleaning. Plus, I keep the nana real sweet for your eating. Yes, you be the boss, and yes, I be.